Herkese merhabalar. İsmim Selman Işıkçı. SolidCam yeni simülatör, Torna simülasyonunu hep birlikte inceleyeceğiz. Operasyonlarıma girip sağ tıklayıp SolidCam simülatör diyorum. Buradan e, oynatmak istediğim simülasyon modellerini seçebiliriz. Varsayılan bu ayarladığınız temaya göre katı simülasyon diyebiliriz. üç D simülasyonda izleyebiliriz. Tornalama metodunda izleyebiliriz. Katı simülasyon diyelim. Hızımızı buradan ayarlayabiliyoruz. Gene önceki frezede olduğu gibi işleme zaman modunu ayarlayabiliyorum. Bunlar torna için de geçerli. Kalan talaş renk skalasını aktif edebiliriz, deaktif edebiliriz. Değerlerini, renklerini şu şekilde değiştirmemiz tornada da mevcut. Şu şekilde simülasyonumuzu izleyelim. Katı simülasyon olarak. Bir de e, gene frezede yaptığımız gibi açılır menüyü aktif edelim. Simülasyonu parçanın üzerine alıp orada izleyelim. Buradan bu kutucuğa tıklarsanız frezede olduğu gibi tornada da geçerli. Parçamızın yanına simülasyonu alıp şu şekilde sürükleyebiliyoruz. Gene aynı şekilde e, operasyonlara girip müdahale etme şansı veriyor. Bu çok güzel bir özellik. Toolkit'e girip çıkabiliyoruz. Takım ayarlarını, devirleri vesaireyi değiştirebiliyoruz. Bunların hepsine müsaade ediyor. Tekrar açılır menüden simülatör ekranına döndüğümüzde sağ tıkladığımızda kesit görünümleri var. Ön dediğimizde bakın şu şekilde. Tabi bu parçanızın çizimine de bağlı. Ön, arka, üst, sağ, sol görünümleri. Bu şekilde de simülasyonu izleme şansı veriyor. Bir de tornalama simülasyonuna bakalım. Gördüğünüz gibi burada çok şık bir dinamik bir ekran karşılıyor bizi. Şuradan büyütebilirsiniz. Şöyle durduralım. Hızımızı biraz daha yükseltelim. Mevcuttaki simülasyona göre çok daha yüksek performansla çalışıp daha dinamik bir görünüme sahip. Aynı şekilde buradan kayıt alabiliyorsunuz. Üzerine tıkladığında tekrar aktif edebiliyorsunuz. Kırmızı yandığında kayıt altına alıyor demektir simülasyonunuzu.